Kendi kararımla uzaklaşmak istedim. Çünkü ben futbolun çok <clears throat> sözleri yerinde durulmayan bir sektör olduğunu düşünüyorum ve bunu da galiba zaten bütün Türkiye biliyor. Ben bunu ilk kişi olarak çıkıp anlatmıyorum. Ben bu tarz sektörün içinde bulunmak istemedim bu saatten sonra. Ama kötülemek de istemiyorum. Ama yani çok da iyi olduğunu söyleyemem. Çünkü sonuç olarak son zamanlarda zaten ortada olan görüntüler kendisi kendini anlatıyor. Bazı arkadaşlar şöyle şeyler de yazıyor. Yani yok yorumculuk yap, yani yok bir şeyler anlat falan filan diye ama bu benim karakterimde olan bir şey değil. Ben her zaman şundan yanayımdır. Ben hep ya bir şey alıp satarım ya da bir hizmet veririm. Yani bunun yani bunları kötülemek istemiyorum ama ben kamera karşısına geçip konuşup insanları eğlendirebilecek potansiyele sahip değilim. Yani benim yapıma da uygun değil. Adanaspor'dayken sezonun yani geçen süreçte, yani sezonun sonuna doğru ben bir düşündüm biraz. Dedim yani bu şekilde bu yani idare edilecek pozisyonlar değil. Düşündüm taşındım. Dedim ya bu kadar bu kadar da oynadım zaten. Allah'a şükür bir iki bir şey de olsa kenara atmışızdır diye herkes tahmin ediyordur zaten. Ama etmeyenler de var herhalde. Ki çok sorguluyorlar benim bu kararlarımı ama hani herkes kendi hesabını kitabını yapmıştır. Ben de biraz hesap kitap yaptıktan sonra benim yani bu şekilde devam etmem benim için hem psikolojik olarak hem mental olarak hem aile açısından, yani ailemle daha çok zaman geçirebiliyorum artık. Daha sağlıklı olduğunu düşündüm ve ben de böyle karar verdim. Az olur çok olur, ben de ayağımı yorgana kadar uzatırım. Benim böyle şeylerle zaten hiçbir zaman derdim olmamıştır. Başkalarının statüs problemi olabilir, benim yok. Ondan dolayı benim içim çok rahat ve çok mutluyum. Babam 30 senelik döner ustası. Ondan dolayı zaten ona güvenerek ben bu yola çıktım abi. O olmasaydı tabii ki böyle bir şeye bu kadar cesaret edemezdim ama gördüğünüz gibi Allah'a şükürler olsun. Yani pozisyonda iyi ilerliyor. Benim beklediğim şekilde. Yani bizim insanımızın niyeti iyi aslında. Yani çalışan adamı herkes sever. Yanlış işimiz yok. Yanlış bir şey yapmıyoruz. Çalışıyoruz. Ekmeğimizdeyiz. Yani bununla tartışılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Ondan dolayı herkes de güzel karşılıyor. Çok gayet normal bir şey yani. Bana Quaresma zamanında demişti. Başka insanların senin hakkında söylediklerine sen dağılırsan hiçbir işi yapamazsın demişti. Haklısın abi demiştim. Bundan dolayı çok da umurumda değil. Herkes ne istiyorsa düşünebilir. Ben doğru bir yolu seçtiğimin farkındayım. Tabii ki şimdi doğal olarak bu tarz medyatik olaylardan sonra biraz ilgi artmış olabilir ama ilgi artma sebebi tabii ki hani benim eskiden oynadığım CV'm olabilir ama insanlar gelip bir daha gelmesi benim için önemli. Çünkü bu ne demektir? Ürünüm güzel demektir. Çünkü benim için şu an en önemli şey benim ürünüm. Benim ürünüm gerçekten kaliteli, herkese tavsiye ederim. Ha gelip de beğenmeyen olursa da bunu da söyleyebilir ama inanmıyorum. Yani olacağına inanmıyorum ama olursa da saygı duyarım. Çünkü damak zevki herkesin farklıdır ve tartışmaya açık değildir. Müzik gibi yani, ben bir müziği severim, sen sevmeyebilirsin ama Ama iyi, Allah aşkına iyi gidiyor diye söyleyebilirim. Yani bana sordular döner mi kesmek daha zor, orta mı kesmek daha zor? Benim için döner kesmek daha zor çünkü ben futbolu 25 senedir oynuyordum. Ama döneri 3 haftadır kesiyorum. Yani ondan dolayı benim için daha zor. Bu dükkanı açtım. Ürünüm güzel. Güzel bir programla ben bu benim şirketimi markalaştırıp bunu Türkiye'ye yaymak istiyorum ve Allah'ın izniyle 20-25 şubeye kadar da çıkacağıma eminim. Bu ne kadar zaman süresinde olur bilemem ama her türlü azmimle çalışacağımı söz verebilirim kendime. Yazar.
Oraya dört tane ben de bir iki tane önceden yapıp
Tamam abi. Yapacağız.